Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle ondalık gösterim ve yüzdelerle ilgili alıştırmalar yapıyoruz. İlk sorumuz aşağıdakilerden hangisi en büyüktür? A şıkkında yüzde kırk dört, B şıkkı on iki bölü yirmi beş, C şıkkı sıfır tam onda dört, D şıkkı dokuz bölü yirmi. Şıklarımızda kesir, ondalık gösterim ve yüzde sembolü ile gösterim var. Bu ifadelerden en büyük olanı buluyoruz. yüzde kırk dört kesirle ifade edelim. kırk dört bölü yüzdür. B şıkkında on iki bölü yirmi beş var. on iki bölü yirmi beşi kesirle ifade edebilmek için dört ile genişletelim. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. dört ile yirmi beşi çarptık yüz. Bu da eşittir yüzde kırk sekiz. kırk sekiz bölü yüz. C şıkkında sıfır tam onda dört. dört bölü on. dört bölü onu da on ile genişletelim. Payı ve paydayı on ile çarpıyoruz. on ile dördü çarptık kırk. on ile onu çarptık yüz. Yüzde sembolüyle gösterelim. Yüzde kırk. D seçeneği dokuz bölü yirmi. Payı ve paydayı beş ile genişletelim. dokuz kere beş kırk beş. beş kere yirmi yüz. O da eşittir yüzde kırk beş. Soruda hangisi en büyüktür diye soruluyor. B seçeneği yüzde kırk sekiz, C seçeneği yüzde kırk, C seçeneği yüzde kırk, D seçeneği yüzde kırk beş. En büyük olan B seçeneği. Cevabımız B seçeneği. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkı iki bölü yirmi beş yüzde elliye eşittir. B şıkkı yedi bölü yirmi yüzde on dörde eşittir. C şıkkı dokuz bölü elli yüzde on sekize, D şıkkı bir bölü dört yüzde yirmiye eşittir. Kesir ifadelerini genişleterek yüzde sembolüyle gösteriyoruz. iki bölü yirmi beş. iki bölü yirmi beş kesirini dört ile genişletip paydayı yüz yapıyoruz. dört kere iki sekiz, dört kere yirmi beş yüz. sekiz bölü yüzü yüzde ifadesiyle yüzde sekiz olarak gösteririz.
A şıkkı iki bölü yirmi beş eşittir yüzde elli yanlıştır. B şıkkını inceleyelim. B şıkkında yedi bölü yirmi yüzde on dörde eşittir. yedi bölü yirmiyi beş ile genişlettik. yedi kere beş otuz beş. beş kere yirmi yüz. yedi bölü yirmi yüzde otuz beş. B şıkkında da yedi bölü yirmi kesri yüzde on dörde eşit değildir. C şıkkı dokuz bölü elli yüzde on sekize eşittir. dokuz bölü elliyi payını yüz yapacak şekilde iki ile genişletiyoruz. dokuz kere iki on sekiz, iki kere elli yüz. on sekiz bölü yüz yüzde on sekiz. dokuz bölü elli kesri yüzde on sekize eşittir. Doğru seçeneğimiz C şıkkı. D şıkkını da inceleyelim. bir bölü dört. bir bölü dördün payını ve paydasını aynı sayıyla çarparak paydayı yüz yapıyoruz. Yani yirmi beş ile genişletiyoruz. yirmi beş ile biri çarptık yirmi beş. dört kere yirmi beş yüz. Yüzde ifadesiyle yüzde yirmi beş olarak yazıyoruz. D seçeneğinde de bir bölü dört yüzde yirmiye eşit değildir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle ondalık gösterim ve yüzdelerle ilgili alıştırmalar çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.